Hepinize selamünaleyküm kardeşim, hoş geldiniz. Biliyorsunuz bundan önce Entrance'ın şeyine gittik. Alex'i kaybettik. Gözlüklüyü göndermişti lavuklar. Şimdi devam edeceğiz kardeşim. Şimdi araştırma üssüne doğru bir tırmanış gerçekleştireceğiz klasik olarak. Bizden başka biliyorsunuz yapabilecek birisi yok. Her zamanki gibi. Aha, yay parçası bulundu. Bir dakika. Kampa geri dön. Kampa geri dön. O yayı yapalım abi. Yay önemli. Bunu bulmuşlar zaten. Minik kuş bunu bulmuştu. Şimdi daha da gelişmiş bir yay şeklinde. Tabii yeni geliştirmeleri de açılmıştır herhalde. Aynen. Patlayıcı oklar. El bombaları ile gelişti. Oo, çok güzel. Abi çok iyi. Çok güzel oldu bu. Bunu fulllememiz lazım ya. Pompalıyı da bunu da fulllememiz lazım. Pompalının nedeni zaten belli. Oniler, fırtına muhafızları. Onları halletmemiz lazım. Yani halledebilmek için daha da doğrusu. Onlar biraz sıkıntılı çünkü okla falan olacağı benzemiyor açıkçası. Tekmelik aslında işi vardı da. İşte. Dikkat et ama. Lara dikkat et. Lara bayağı güvenli duruyor, evet. Bayağı güvenli duruyor. Hemen tırmanalım, geçelim. Bak, hareketleri görüyor musun? Aşağıda bir şey var mıdır? Varmış. Onu da alalım hazır gelmişken. Malzeme lazım malum. Evet. Daha aşağısı da yoktur herhalde. Aynen, tamam. Bir an dedim ki aşağısı da varsa daha büyük ödüller, daha büyük malzemeler, her zaman işimize yarayacak şeyler. Ne tarafa doğru? O tarafa doğru. Aha. Az kalsın gözden kaçırıyorduk. Heh, tamam. Yok, malzeme değilmiş. Kaçırsak da olurmuş yani. Şu tarafa bizi yollayacak herhalde. Yani mecburi bu tarafa şey yapacağız.
Seri köz şeklinde kardeşim. Aynen. Yani böyle bir yerde, böyle bir yere çıkmak pek akıl kârı değil tabii. Şimdi gerçek hayatta birazcık şey yapıyorum da kusura bakmayın.
This island is more than I could have hoped for.
Whitman benim büyük keşfim. Whitman aklını kaybetmiş. Ün ve zenginlik takıntısı onu yiyip bitirmiş.
Of course, these islands.
Bak ben diyorum abi, o Doktor Whitman'da bir şey var. Var ama hemen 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 yok. Bunluk bir durum yok. Tamam. Tam çekilebilecekmiş gibi duruyordu da. Dedim acaba. Abi şuraya baksana, yıkılacak gibi ya. Yani insan canını burada tehlikeye normalde atmaz. Atmaz yani. Bana mısın demiyor valla. Deneme yaptım acaba atlar mı diye. Tabi. Yoksa yani şeyden değil yani. Ha lan, sallıyoruz ki bu tarafa gelsin biraz daha. İşte insan bazen böyle dalabiliyor. Aa, sallansın diye değilmiş. Orada şeyi varmış ya. Onu kendimize çekerken biz de o tarafa doğru geçeriz herhalde. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Yani buraya çıkmanın mantığı nedir diye bir düşündüm de. Bunun aşağısı var mı? Yok, tamam. Bazı şeyleri çok zorlamamak lazım tabi. Malum sonra Lara ummadığı şeylerde mefta oluyor. <laughs> Devam ediyoruz abi. Evet, her şey şu an çıtır. Hiç oraya şey yapmayla uğraşmayalım. Oo, güzel malzeme de çıktı. Afiyet ke.
What the hell are we doing here?
Hop dedik Ayhan.
It's fucking Odie in that tomb.
Calm down. We got orders from the man. No one goes in or out.
They kill anything that sets foot in there.
You've been listening to the OMS crew?
Yeah, they said some guys went in there on a salvage job.
Need some help!
Hop.
Oh, you're mine.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Ya bunlar olabilecek şeyler. Biraz canımız gidebilir. Kavga da olur. Kavga da olmuştur yani. Şimdi bu tarafa geçebiliyoruz rahat rahat. Tamam. Evet, çok güzel. Çok güzel. Sağ taraftan mı gideceğiz? Hayır. O zaman şöyle biraz daha bu tarafa doğru atmak mı? Daha yolu gitmeyle uğraşmayalım. Hadi böyle hızlandırılmış varken. Tabii böyle zamanlarda acele etmek pek doğru bir karar değil normalde. Lütfen evde denemeyiniz kardeşim. Hop, yapıştır. Yapıştır, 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 yapıştır. Hop. Aldık onu oradan, evet. Bakalım. Bir şeyler varsa hemen hemen alalım abi. Malzeme lazım. Malzeme lazım. Malum. Buradan herhangi bir yere ulaşamayız. Tamam. Belki kestirmesi vardır bir şeyin. İşte buraya gidiyoruz ama tarihi mezarı ki fırtına avcısı. Aha. Fırtına avcısı dediğine göre birazdan bizi mıhlayacaklar. Ya su varmış zaten. O kadar su girmiş buralara. Öyle. Ulan bir tanesi mi temiz olmaz suyu?
Hop. Çok güzel. Çok güzel. Üstümüz beş başımız hep yara bere içinde kaldı ya. Tabii tek derdimiz bu olsa keşke. Aha.
Look at all those bodies. Keep it down. The Oni are here.
Oniler burada.
Yeah.
Aha.
You want them to find us? Just shut up. Keep your eyes open for the girl.
Lan adamlar nerede? Biz yine şuraya... Ha, düşmanları mıhlamadan gidemezsin diyor. Oniler burada.
You hear something? Maybe over here. Need some help!
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Oğlum az önce Onilerden korkuyordum. Cayır cayır ateş ediyorsun ya. Az akıl mantık işi ya.
Soon after we discovered the tomb, they came.
Asker uyanış. Aynı asker. Yine Onilerden bahsediyorum.
The Oni.
Manastır'da gördüğüm şey bir Oni olabilir mi?
First, the lights went out. Then...
Okunabilir arkadaşlar. Abi Oni varsa sıkıntı büyük ya. Gerçekten sıkıntı büyük. Oniler burada demişti de yani.
The tomb must be in the lower levels.
The elevator is jammed.
Ya olur canım, hemen şöyle düzeltiriz onu, o kolay.
I'm on the right track. Just need to figure out a way to drop the elevator with more force.
Şurayı falan açamıyoruz değil mi? Daha hızlı düşürmenin bir yolunu bulmalıyız. Tamam. Ha, buralar
That's where I need to go.
kapalı şu anda. Hop, buradan geçtik. Şimdi şu kapıyı öncelikle bir açalım. Geçtiğimiz yerlerin kestirmesi olmuş olsun. Sonra 10 falan dedi. Şimdi idaretenlik şu yine kalsın bizde. Bu ne bu?
Command to operative.
Bilinmeyen gizemli tarikat. Bu ada ile ilgili ilgilenen başka biri veya başka bir grup mu vardı?
Stop. Trinity is concerned. Stop.
Şimdi bunu anlamakla uğraşacak zamanım yok.
Acquisition of star phenomenon
Yani bir görüşme geçmiş ufaktan. Gel bakalım buraya.
Yani bunu buraya niye çağırdık? Dönüşte alırız. Şurayı da bir alalım.
I can make this jump.
Tabii ki yapabilirsin bebeğim ya. Sen kralsın ya. Maksat buraya gelmek miydi? Derken evet, pompalının parçalarını tamamlamış olduk haliyle. Aa, şimdi bir dakika. Burada o zaman bu işin rengi değişir. Bu işin rengi değişir abi. Niye değişir? Biz şurayı hiç şey yapmadık. Şuraya hiç ellemedik mesela. Hop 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 hop. Buradan böyle geçebiliyoruz. Tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi buraya tekrar geri çağır. Aa, sonra yukarıya alacağız ama. Evet. Hoppa.
Okay, just one more to go.
Lan bir tane kaldı da. Atlama sakın. Ne güzel yaydı lan. Hoşuma gitti. <laughs> Tamam da o yay nerede? Yani onu alabileceğimiz taraf nerede? Yani mantıklı düşününce en üst katta. Şimdi şuna bir daha bir çıkalım. Tamam. Bir daha yukarıya çıkalım. Bu ne bu? Bak üst kata alacağız. Buradan da ona ayıtlayacağız. Tamam. Şimdi bir şeyler yerine oturdu. Hop hop hop. Aman diyeyim. Ya Oni'lerin olduğunu da duyduktan sonra buraya gelmek ne kadar mantıklı bilmiyorum ya.
Come on, Come on.
Şimdi o kadarını kırdık ettik. 3 saniye yavaş çıkıyor tabii. Ondan abi. İşte burayı gözden kaçırmışız ilk geldiğimizde. O yüzden biraz daha uzadı. Şak. Budur abi.
I think that did the trick.
Galiba değil canım. Başardın ya. <laughs> Sen kendini çok basit görüyorsun aracım. Ben yine şunu emaneti bir alayım da elime. Hani ne olur ne olmaz diye. Onilere zaten bu çok bir şey yapmaz. Yani yapar mı zaten silahlarla bir şeyler oluyor muydu? O kısım hiç yok bende.
Hey, anyone there?
Evet, bunlar normal insan.
Man, fuck this place. What the hell am I even doing here?
Şurada birisi var.
Need some help! I can do that.
Lan komple yolu mu? Vay. Komple yolu yapıyor yalnız ha. Bak bu son geliştirme iyiymiş. Beğendim. Hemen açalım abi. Malzeme lazım. Ok geliştireceğiz. Şeyi geliştireceğiz edeceğiz derken bayağı bir gerekli yani. Ben bunu buraya çekme falan yok değil mi? Tamam. Şimdi
All right, this is it.
çok hayırlı da bir yerde değilmişiz gibi ama. Evet. Burada başoni falan mı var? O kılıcı da alsak mı acaba ya?
These figures, warriors, they're in Himiko's tomb. They protected her.
Evet, koruyorlardı ve yani sıkıntılı.
And is this you? Were you some kind of general?
Evet. Fırtına muhafızı generali.
You committed seppuku.
Harakiri yapmış.
Oh, it's beautiful.
It's still sharp.
Aha. Çok güzel. Yılların şeyini bulduk.
I have failed, my queen. The ritual was corrupted.
Hain lekeler.
The priestess knew only death could save her and took her own life. Now the first and last queen lives a half-life, a soul in a decaying body. Her rage became the storms and will not stop while her soul is tied to this earth.
Hayda.
My storm guard are sworn to protect her. They must continue, but I cannot.
The soul is trapped in a decaying body. That's what's causing the storms.
Ha, biz de artık şeylere inanmaya başladık.
To stop the storms, we need to destroy the body in the ritual chamber.
O bedeni yok mu etmem lazım?
How the hell am I going to convince the others?
İkna etme, hazır yakınken bence gidelim, yok edelim 2 dakika. Buralarda toplanacak bir şey var mıdır acaba?
She's in the old tomb. Set those charges.
Shit! I've got to get out of here.
Haydi.
No!
Aman yavrum. Aman saldırmayın öyle. Oğlum burada bak çok gürültü yapmayın. Çok gürültü yapmayın. Bak generalin şeyindeyiz zaten. Neyse bahaneyle malzeme topluyoruz yani. Pozitif düşünmek lazım abi. Lan ne var? Lan lan lan. Kim nereden geldi de ateş etti? Lan ağzına tükürdüm hiç seni. Aha. Aha. Lan bunlar da alevle atmaya başladılar ha.
Oğlum. Biriniz bile burada şekil yapmamamız gerektiğini düşünmüyor mu ya? Dinamitle beni öldüremezsin canım. O kadar kolay değil o iş. Biri bağırdı, çığlık attı ama neyden ötürü? Şeyden değildir herhalde, değil mi? Onilerden değildir. Fırtına muhafızları. Onlar, abi onlar büyük sıkıntı ya. Onlar gelince ne yapacağım merak ediyorum yani şu an. Tamam, sıkıntı yok. Şimdilik iyiyiz. İnsanlarla kapışılır. İnsanlarla kapışılır. Ondan yana sıkıntı yok. İnsanlar böyle zor ölüyorsa Oniler nasıl ölecek? Ya da zaten yüzyıllardır yaşıyorlar. Ölümsüzler mi acaba? Bak de o var. Ya durduk yere birazcık da kendime handikap çıkartıyormuş gibi oluyorum ama ölürler herhalde ya. En azından yani bayılma olayları falan vardır belki. Pozitif düşün.
Where the hell are you?
Aha.
Oh no, what's happening?
We're under attack!
Aha.
We need help!
Damn it! No! I've got to get back there.
Bekleyin, geliyorum, bekleyin. Azıcık dayanın bak, çok değil, azıcık dayan. Azıcık dayanın, geliyorum hemen.
Should be here. No shit. Fucking choice we have.
Aha.
Those outsiders hold up on the beach. Why aren't we going there? Father Matthias doesn't want anyone poking around this old base.
Tamam.
Watch out! On the pier! Oh, shit! Fire! Fire!
2 dakikada dayanırlar herhalde ya. Şey olmaz.
Jonah! Help! Where are you?
Hemen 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 hemen. Hemen şuradalar, tamam.
All right, fuck. Is this all you got?
Aa, lavuklar yardım şey yapıyor. Geri mi çekiliyorlar? Tabii benim geldiğimi gördüler herhalde. Yemedi.
Reyes, you're hurt.
Lavuk kolundan yaralamışlar.
Here.
Thanks, thanks. Seriously, I thought that was it for me.
There's no sign of them.
What happened?
During the attack, Whitman took Sam and they disappeared.
He's taken her back to Matthias.
Aha Whitman. Aha bak ben biliyorum ya.
We should have listened. I should have listened.
Ya biliyorum ya. Oyunun başından beri diyorum
So what's the next move?
The boat's loose now.
bu lavukta bir terslik var.
We should get help.
I bet they thought that too.
Look, you were right about Whitman, but
You've seen the storms. They target any craft that comes near. There were scientists here during World War II, and they believed the storms were controlled by something in a ritual chamber near the monastery. Look, I don't have all the answers, but Sam being taken, I know it's linked. And if we try to leave here without understanding why, then we'll all die. Just like the pilots. Just like Roth.
Ah be.
Look,
Grim dedeyi kimse umursamıyor yalnız.
whatever's happening here, Lara deserves a shot.
<laughs> Alex de daha yeni öldü, o yüzden şey yapmıyorlar herhalde.
we can't go back to their stronghold. It'd be suicide.
They won't take her there.
Sen rahat ol.
They'll take her to the ritual chamber. We can use this inlet to get closer. Look, I know you want to get home to your daughter. Believe me, I do, but the fight's not over yet. I'm not asking you to believe Reyes. I'm asking you to trust.
İnanmanı istemiyorum. Güvenmeni istiyorum.
Okay, let's get this thing in the water.
Lan ne ara yaptınız, ne ara tamir ettiniz bunu ya? Koca gemiyi.
Whenever you're ready to go, come aboard.
Kardeşim şimdilik duruyoruz. Aha. Lan dibimizde gizli oda mı varmış? Haybin Necmettin.
I feel something in this place.
Jonah. Gerçeği anlama. Jonah muhtemelen bu adanın lanetli olduğuna hepimizden önce inandı.
Something I haven't felt since I was a child. When my father would go insane with rage, I would hide with my brother.
Herkesi buradan kurtarmanın bir yolunu bulmalıyım. Okunabilir arkadaşlar. Onun bilgisini tekrardan paylaşalım. Biz şöyle bir gelelim abi. Biz yine duralım burada. Çok zıplamaya gerek yok. Aa güzel. Güzel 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 güzel. Pompalımızı da geliştirelim. Malum biraz boktan bir yere gidiyoruz. Silah mekaniğine daha fazla hasar. Daha fazla hasar. Ne diyor? 12 tane çıkartır. Çıkartır. Çok güzel. Şuraya baksana abi ya. Gayet güzel oldu. Şu an %100 güzel. Bunu zaten geliştiremiyoruz. Bununkiler biraz pahalıya denk geliyor. 400'e var. Ha bizde zaten şey kalmamış. Tamam. Tamam. Neyse pompalımızı geliştirdik en azından. Kardeşim şimdilik burada bırakıyorum o zaman. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun kardeşim.